Sevgili dostlar, selamlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bugün sizlere çok güzel bir e, karnabahar graten tarif vereceğim. Bir, tekrar yeni bir video ile karşınızdayız. Malzemelerimiz basit. Yapılış da basit. Malzemelerimizde ne var? E, sütümüz var. Bir, birer bardak zaten. Yoğurdumuz. Unumuz yarım. Yarım su bardağı. E, bir çay bardağı sıvı yağ. Kaşarımız var. Yumurtamız var. Baharat olarak karabiber, tuz, karnabaharımız var. Karnabaharımız şöyle orta haşlanmış, çok ezilmeyecek. O şekilde biz haşladık ki zaman kaybetmeyelim diye. Ha, bir de kabartma tozumuz. Unutmadan. Evet, şöyle unumuzu aldık. Şöyle sütümüzü aldık. Şöyle bir ufak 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 ufaktan şöyle bir karıştıralım. Evet. Çok güzel ve çok basit bir tarif. Karnabaharı sevmeyenler için yedirebileceğiniz bir tarif. Yoğurdumuzu döküyoruz. Hiçbir şeyi ziyan etmemek her zaman iyidir. Evet, bir kıvama getiriyoruz şöyle gördüğünüz gibi. Her malzemeden sonra biraz karıştırıyorum ki kabartma tozumuz ve sıvı yağımız. Bu kadar yeterli. Şu kadarı da şimdi biraz borcamımın üstüne süreceğim. Zeytinyağı her zaman üste çıkar ama ben çıkarttırmayacağım artık bunu. <laughs> Evet, güzel bir kıvam aldı bakın. Kıvam aldı. Evet, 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 evet. Sıra yumurtalarımızda. Şöyle güzel bir şekilde birini kırdık. Diğerini de şöyle güzel bir şekilde kırdık. Kıvamımızı alıyor efendim. Çok güzel tadı oluyor. Çok. Evet. Hızlı bir şekilde. Şimdi zaten sararacak rengi. Yumurtamızdan dolayı.
Evet, kıvama geldi. Şimdi arkadaşlarım ne yapıyoruz? Önce e, önce tabii karabiber de atabiliriz. Ama ben midem rahatsız olduğu için atmamayı tercih ediyorum. Karabiber bana yakışıyor. Bir çay kaşığı atabilirsiniz. Tuzumuzu atıyoruz. Tuzumuz ne kadar? Şöyle bir çay kaşığı kıvamında yeterli. Çünkü karnabaharlarımızı da haşlarken tuz koymuştuk. Tuz olayına e, iyi bakın bence. Şeyi eline yapıyorum şu şekilde. Kaşığımızla da karıştırabiliriz. Şimdi bunda iki şekil var. Karnabaharları bunun içine atıp sonra süzüp koyup tekrar tekrardan dizebilirsiniz borcama. Ya da borcama karnabaharlarımızı alıp üstüne sosu. Ben daha güzel alsın diye sosumun içerisine karnabaharlarımı atıyorum. Şöyle, şöyle bir atalım. Yani en azından şu şekilde şöyle bir bakın. Bakın, bakın daha iyi bir kıvam alsın diye yaptım. Şöyle karnabaharlarımızı yormadan, o çok güzel koku geldi. Çok harika bir koku geldi. Evet. Bakar mısınız? Harika görünüyor. Şimdi buradan şimdi buradan süzgecin şeyiyle. Ha, önce bir yağımızı da tabii şöyle az bir şey yağlayalım borcamımızı. Şöyle gösterirsek. Karnabaharlarımız yapışmasın. Şu şekilde borcamımızı yağlıyoruz. Aynen böyle. Evet, çok güzel olacak. Şöyle süzerek süzerek şöyle borcamımıza bir şekilde diziyoruz. Yani nasıl dizerseniz dizin. Şöyle yan yana olsun. Şu şekilde olsun. Toplu dursun. Şu şekil toplu dursun. Şöyle. Şu şekil. Ben zaten ortasına şimdi dökeceğim. Hiçbir karnabaharımızı ziyan etmiyoruz tabii ki. Tamam, zaten şimdi ne oldu? Aynen kalanı şu şekilde üstüne gezdiriyoruz efendim.
Çok güzel olacak, çok. Evet, karnabahar gratenimiz hazır. Bunu şimdi yüz doksan derecede daha önce ısıtılmış fırına vereceğiz. Bir yarım saat, yarım saat sonra da çıkartıp kaşarını vereceğiz. Bir on dakika, kırk dakikada yemeğimiz hazır olacak efendim. Hoşça kalın. Tekrar görüşeceğiz. Evet sevgili dostlar, şu şekil fırınımıza veriyoruz. Fırınımızı bir beş üç dakika falan ısıttık. yüz doksan derecede. Fazla açık tutmayın ki şu şekilde. Yarım saat sonra bu bebekle görüşeceğiz. Evet sevgili dostlarımız. Bakalım gratenimize nasıl oluyor. Şu an tam yarım saat oldu. Şuraya bakar mısınız efendim? Tam kıvamında. Ortalar bu şekilde olabilir. Bir sıkıntı yok. Elimizi yakmayalım tabii ki. Ufak tefek kazalar yaşayabiliyoruz insan olarak. Kaşarlarımızı şu şekilde üstüne atıyoruz. Kaşarımız bir tık daha fazla olabilir. Bizim elimizde az kaşarımız kalmıştı o yüzden. Bu şekil. Yani maksadımız tadını versin diyoruz. Tekrardan fırınımıza yolluyoruz. Bir beş on dakika arası kontrollü bakarsınız. Hemen şu şekil. Verdim yine fırınıma. Bakar mısınız? Ne kadar güzel görünüyor. beş altı dakika sonra alacağız. Sonra tadımına bakacağız. Evet sevgili dostlar. üç dört dakikamız doldu. Zaten kabak gratenimiz pişmişti. Kaşarlar için bu olay. Alıyorum şöyle. Şuraya bakar mısınız? Olayımız bu efendim. Çok güzel ya. Şimdi biraz bekleteceğiz. Yine elimizi yakmaya çalışıyoruz. Biraz bekleteceğiz. Ee, yani bir beş dakika falan yemek kendine gelsin. beş on dakika arası. Biraz beklesin. Ondan sonra bir tadım aşamasına geçeceğiz. Evet sevgili dostlar, en sevdiğimiz kısmımıza geldik. Tadım aşamasına geldik. Of. Of. Vallahi sütlaç gibi olmuş. Çıtır çıtır. Bakın şunlar var ya, şunlar piştiğinin çok güzel olduğunun kıtır kıtır. Zaten karnabahar graten denmesinin sebebidir.
Mecbur bu işi yapıyoruz. Şöyle bir şu kadar bir parçamız yeterli. Şöyle bakabilirsiniz. Şuradan şöyle göstereyim. O kadar güzel ki şu kıvama bakar mısınız? Karnabaharlarımız. Bakın graten. Zaten o malzememizi aldı zaten yani. Şöyle biraz da çıtırından alalım. Şu kadar parçamız yeterli. Biz zaten birazdan geberteceğiz bunu ama. <laughs> Yani öldüreceğiz demek istiyorum. Aslında yiyeceğiz demek istiyorum. Evet, şimdilik alıyorum. Bakalım şöyle. Tabii ki her zamanki gibi önce eşime tattırıyorum. Arkadaşlar biz bu videoları çekiyoruz ama bunun bir de kamera arkası var. Gerçekten yani zor bir işmiş. Ee, bunda en büyük rol eşimin yani. Bu kamera arkası işlerin en büyük rol eşimde. O yüzden her zaman ilk lokma onun. O yüzden değil, zaten her zaman ilk lokma onun. Biraz üflüyoruz. Nasıl bir tat efendim?
Harika. Börek, börek gibi de olmuş diyebiliriz, biliyor musun?
Gerçek. Ben de bir bakayım. Bakayım şu tadına bakayım. Hmm. Hmm.
Güzel olmuş, çok güzel olmuş.
Evet, börek gibi de olmuş. Böyle sanki bir ka- karnabahar tadının, karnabahar değilmiş gibi. Börek, karnabaharlı börek gibi, gibi böyle graten. Çok güzel geliyor malzemelerin tadı. O süt olsun, un olsun, e, yoğurdumuz olsun. Kabartma tozu tabii. Yani süper bir tat vermiş yani gerçekten. Çok tavsiye ediyorum. Gerçi karnabahar kış sebzesi ama ben pazarda buldum. Çok da güzel bir karnabahar vardı. Aldım. Yaptım, bir deneyeyim dedim. Göstereyim size dedim. Ama gerçekten çok iyi olmuş. Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere diğer videolarımızda.